Astsubayların talepleri karşılık bulmaya başladı. Milli Savunma Bakanlığı'nın yaptığı çalışma hayata geçtiğinde afet bölgelerinde görev yapan askeri personele fark ödenecek. Yüksek lisans ve doktora yapan personele yeni düzenleme yapılacak.
Milli Savunma Bakanlığı astsubayların sesini duydu. Özlük haklarının iyileştirilmesi için yasal çalışmalara hız verdi. Emekli astsubaylar özlük hakları için açlık grevine başlamıştı. on beş Mart'ta binlerce emekli astsubay Ankara'da bir araya geldi. Taleplerini sıraladı. Bakanlık bu sese kulak verdi. Yasal düzenleme için çalışmalara başladı. Peki o çalışmada hangi başlıklar var? İşte ayrıntılar. Düzenleme hayata geçerse personele lojman tazminatı ödenecek. Subay, astsubay, uzman, jandarma, uzman erbaş, sözleşmeli erbaş ve erlerle sivil memurlara fazla mesai ücreti ödenecek. Yüksek lisans ve doktora yapan personele yeni öğrenim durumlarına göre düzenleme yapılacak. Afet bölgelerinde görev yapanlara her gün orgeneral aylığının brüt tutarının onda biri oranında ödeme yapılacak.